Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ürün tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bayağı bir gündür video çekemediğim için üzgünüm. Çünkü annemin telefonunun dokunmatiği şeydi. Şu an babamın telefonundan çekiyoruz. Çünkü annemin dokunmatiği bittiği için. Yani bozulduğu için. Bu ürün tanıtım videosu. Bim'den şöyle bir kalem aldım. Okullar açılıyor. O yüzden. Gözlüğü çıkıyor. Pipeti de çıkıyor. Takılabiliyor. Bunlar silgi ama ben silgi olarak kullanmayacağım. Hı, takıl. Ay, çok zor takılıyor. Hı. Bir de şöyle bir şey gelmişti. Bir tane pembeli vardı, bir tane de mavili vardı. Dinozor kalem kutuluk. Bim'den bu da. Böyle bacak böyle çıkabiliyor. Bunlar dinozorun bacağı. Takılabiliyor da. Bu da kuyruğu. Takılabiliyor, çıkabiliyor. Annem de kendine şöyle bir kalem almak istedi. Bunun da her yeri çıkıyor ama annem izin vermedi. <laughs> Bir de bizim burada bir tane kırtasiye var. Şöyle şeyler var. Silgiler. Bir tane vardı. Ben de alıverdim. Bir de BİM'den şöyle su değil bir tane şey aldık. Ne diyeyim? Defter. Okuldan istemiştiler. Şimdi de bir tane suluk var. Dolapta. Ah, şöyle de bir suluk aldık. Şöyle yandan kilitlenebiliyor. Bakın kilitledim. Açılmıyor. Çok sert. Şöyle yan yapınca da açılıyor. Çok korunaklı. Bilmeden aldım. Değil mi anne?
Evet.
Çok sert. Artık okuldan çıkınca bu suluğumu kullanacağım. Hiç kimse açamaz. Kaç milyar defa suluk aldık ama onlar da maşallah çantamdan düştüğü için kayboluyor. Bu da düşmez inşallah diyorum. Artık suluğumu elimde tutacağım ya. Yeter ya. Böyle, böyle nay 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 dedemle yürüyeceğim. Keşke o suluğumu kaybetmeseydim. Bir tane daha vardı bundan büyük. Böyle kilitlenmiyordu. L C Y iki'den. Hı, kilitlendi. O suluk da yeşildi. Öyle. İşte. Kameraman anne. Ne yapıyorsun? İyi misin? Bir şey demek ister misin?
Yok demiyorum.
Neden? Abone olmayı, like atmayı unutmayın de.
Abone olmayı unutmayın. Kerem'e abone olun.